Arkaya doğru alalım, yayınlayalım arkadaşlar. Bir de tekrar hatırlatıyoruz, İlerlemiyoruz. Motorcuların arkasına diziliyoruz.
Kerem Başkanım ne var ya? Merhabalar abi.
Az daha geri gelsem
İki yıllık pandemi sürecinden sonra on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı gençlerimizle birlikte çok daha güzel ve farklı bir şekilde etkinliğe dönüştürelim istedik. Malumunuz on dokuz Mayıs'ta Ünye ilçemizde de diğer Karadeniz'in ilçelerinde, ilinde olduğu gibi yağmur yağışıyla birlikte istediğimiz gibi bir şenliğe dönüştürememiştik. Ama bugün Allah'a şükürler olsun güneş yüzünü gösterdi. Kaldığımız yerden devam edelim. Siz sevgili gençlerimizle uzun süredir bir araya gelemeyişimizi bu vesileyle bir araya geliş olarak etkinliğe dönüştürelim istedik.
Bugün Ünye'yi pedallıyoruz diyerek bisikletlerimizle ve motosikletlerimizle birlikte siz değerli gençlerle birlikte Ünye'de güzel bir organizasyonu birlikte gerçekleştirdik. Akabinde gene farklı etkinliklerimiz, voleybol olsun, aynı zamanda çuval yarışları, halat çekme yarışları gibi diğer organizasyonlarla etkinliklerimiz sahada devam edecek. Akabinde de gençlerimizin eğleneceği bir konserle de akşamleyin organizasyonumuz tekrar devam edecek. Tabii bu sene farklı bir nokta seçtik. Ünye Cumhuriyet Meydanı bizim şehrimizin en güzel ve özel meydanlarından tabii ki bir tanesi. Ama biz istedik ki Ünye'nin magnetik kumu nasıl olsa Türkiye'de ve dünyada marka olmuşken biz de sahilimizdeki bu magnetik kumda gençler olarak hep birlikte enerjimizi atalım, stresimizi atalım ve magnetik kumdan maksimum istifadeyi de aynı zamanda edelim diye bu sahildeki kumluk alanda organizasyonu gerçekleştirelim istedik. Onun için hepinizin katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Tamamdır.
Selamünaleyküm. Hadi Kemal abi.
Bekle bekle. Evet, çekiyor.
He, tamam az şu bitsin de abi. Voleybol şeyi var şimdi, ödülü ver- verecek. Tamam hadi.
Eski iskele daha güzel.
Beraber hem bize anlatın.
Dördüncü takım burada, üçüncü takım.
Sayım. Son set. on beş sayı kaldı. Tamam.
Komutanım. Yer değiştirelim.
Sayın Bünyamin Dönmez Beyefendi'ye, değerli belediye başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı Beyefendi'ye.
Hüseyin, toplu resim. Tamamdır.
Yoldaşlarım eyvallah. Kemal ne yaptın ya? Ha? Diye sormaya başladılar. Kemal deyince yapamadım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar, bir yer bulur. Hey, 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 hey. Gamze değil, garibim hiç. Bayağı aşıklar aralarında. Hocam haydi! Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sen söyle.
Ve bugün Ünye'yi pedallıyoruz dedik. Bisiklet turuyla başladık. Diğer organizasyonlarla birlikte devam ediyoruz. Bu arada sizlere güzel vakit geçirttiren ve bize misafir olan Sercan Aytepe kardeşimize de e, güzel şarkılarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Bugün tabi birinci yok. Herkes birinciydi pedallarken. Bu şehri pedallayan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, sevgili gençlerimizin içinden bir tanesine çekilişle bisiklet ikram edeceğiz. Mevlam siz gençlerin geleceğini aydınlık eylesin diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Muhammed Fırat Kılıç Arslan. Evet, gel bakın Muhammed. Evet. Bizimle birlikte şehri pedallayan Muhammed kardeşimize bu bisikleti armağan ediyoruz. Tabii bu akşamki organizasyona katılamayan herhangi bir sebeple iki arkadaşımız birinci ve ikinci bundan mahrum kaldılar. Demek ki sabreden muradına da eriyormuş. Muhammed de sabrettiği için, beklediği için muradına erdi. Hayırlı olsun diyoruz, pedallamaya devam diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Değerli Ünye Kaymakamımız Sayın Ayhan Işık Beyefendi'ye, değerli Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Ve sevgili Muhammed'i de alkışlıyoruz şansından dolayı.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz gururundan. Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız servettir bilmelisin. Bana böyle içime akıyor kara gözüm, neyse ne de söyle, canımı yakıyor veda sözleri. Bilemedim, bilemedim, kimseye söylemedim, bilemedim aşkı çektim. Helal sana helal. Ardan aman ardan, hep babamdan biz korkmayız. Allah Allah!
Ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. Zalim çok Yaşıyormuş ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda.
İstiyormuşsunuz, o istemiyormuş gibi. İkiniz mi geleceksiniz? Evet. Muğla'dan gelen misafirimize kocaman bir alkış.
Varmış maalesef bana bıraktıklarınla teselli avında. Demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış.
Şu bastığınız kum, bu kumdan faydalanın çıplak ayakla, çıplak ayakla bu kumun üzerinde dolaşın ve kuma gömülün ve bütün stresinizin gittiğini göreceksiniz. Biz bunları bütün dünyaya, Türkiye'ye ve Ünye'ye mal ettik ve bir marka, bir marka haline getirdik. Ünye manyetik kumu dünyada sadece beş ülkede var. Türkiye'de de sadece Ünye'de var. otuz kilometrelik bir kumsalımız var. Şifa dağıtıyor.
Bırakacağız. Son gecenin konuşmalarını yapmak üzere efendim.
Orhan Yiğit abimiz de bugün üzerinde oturduğumuz, dolaştığımız Ünye magnetik kumunun gerçekten Türkiye'de ve dünyada tanınmasına vesile oldu ve bunun da bilimsel anlamda faydalarını biz de öğrenmiş olduk. Ünye olarak değerimizin kıymetini bilmek adına bu organizasyonu da burada gerçekleştirdik. Bununla birlikte inşallah bundan sonraki süreçlerde de burada bu güzel mekanda organizasyonlarımıza ve sizlerle birlikte buralarda değerli vakit geçirecek zeminler ve alanlar oluşturmaya gayret edeceğiz.
Ediyor. Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.
Bize ne güzeldi sorma. Düşünme hiç neden diye yorulma. Kaç zamandır dilimde sakın söyleme. Sözleri kayıp. Kaç zamandır dilimde sakın söyleme. Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel yüzü oyunlarla kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle. Ah suyundan da ah, ah şuyundan da ah, ah buyundan da koy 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 koy. Teşekkürler. Başım dönüyor garip hallerde, neden Koşarsın hala boş hayallerde. Anladığım bir şey eksik, bulamadım nerede? Sorma hiçbir şey sorma, aklım başka yerlerde. Görmedim senin gibi, sevmedim hiç kimseyi. Yapayalnızım şimdi, unuttum gülmeyi. Sen vaktinden çok sonra gelen sevdalı bir yağmur gibisin. Çisil çisil gözlerinden. Ben sigara altında saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle hazırım. Senin buluttan tarlalar, yağmurlar ekerim gül gözüne. Güneşte demlenir senin çayını yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğim şu çarkına, ben feleğin tekerine. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.